Herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Mükemmel bir konuyla karşınızdayız. İlk ve Orta Çağlarda Türk dünyasını işleyeceğiz. İslamiyet'ten önce Türk tarihini göreceğiz. Atalarınız nereden geldi, neler yaptı, hangi olaylara karıştı, bunları birlikte işleyeceğiz. Hazırsanız hız kesmeden başlayalım. Çünkü niye? Mükemmel bir konu sizi bekliyor olacak. Şimdi arkadaşlar ilk olarak Türk adının anlamı nedir? Yani Türk diyoruz ama hangi anlama geliyor? Bununla ilgili birçok kişinin farklı fikir ve yorumları var. Ziya Gökalp, Kaşgarlı Mahmut, işte Çin kaynakları ve önemli tarihçi Vambery Türklerle ilgili birçok önemli kavramı söylemiş. Şimdi Ziya Gökalp diyor ki Türk adının anlamı nizam sahibi anlamına gelir diyor. Bakın ne anlamına geliyormuş? Nizam sahibi anlamına gelir diyecek. Daha sonrasında ise Kaşgarlı Mahmut Türk kelimesinin olgunluk çağı anlamına geldiğini ne yapmakta bize söylemekte. Daha sonrasında ise Çin kaynaklarında Türkler için, Türk kelimesi için miğfer adı ne yapılmıştır? Kullanılacak. Daha sonrasında Alman tarihçi Vambery'e göre ise Türkler diyor türemek anlamına ne yapmaktadır? Gelmektedir. Bakın ÖSYM nasıl sorar? Bu dönemde der ki Ziya Gökalp işte Türklerle ilgili birçok fikir atmıştır. İşte Ziya Gökalp'in, Kaşgarlı Mahmut'un, Çin kaynaklarının ve Vambery gibi önemli isimlerin Türklerle ilgili birçok fikri vardır. Yukarıdakilerden hangisine göre bunlar çıkarılamaz diyecek ki biz bunları soru içinde ne yapacağız? Birlikte göreceğiz. Daha sonrasında ise Türk kelimesini gördük. Hangi anlama geldiğini söyledik. Peki Türkiye coğrafyası ve coğrafi ad olarak Türkiye kimler için kullanılmış? İlk kez kimler kullanmış? Buna bakacağız birlikte. Türkiye kelimesi ilk olarak hangi kaynaklarda kullanılmıştır dediğimde ise aklınıza arkadaşlar Bizans kaynakları ne yapacak? Gelecek. O zaman unutmuyorsun. Diyorsun ki Türk kelimesi ya da Türkiye ibaresi ilk kez Bizans kaynaklarında ne yapmaktadır? Geçmektedir. Peki neresi için? Hem Orta Asya için kullanılacak, sonrasında ise Türkiye yani Anadolu coğrafyası için ne yapılmıştır? Kullanıldı diyoruz. Sonrasında ise çok şaşıracağınız bir yere geleceğim. 9 ve 13. yüzyılda ise iki bölge için daha Türkiye ibaresi kullanılmıştır. Neresidir dersem birisine Mısır, diğerisine ise Suriye coğrafyası için Türkiye ibaresi ne yapıldı? Kullanıldı diyeceğiz. Peki değerli arkadaşlar, atalarımın ana yurdu neresi? Yani biz nereden geliyoruz? Buna bir bakalım. Şimdi Türklerin ilk bilinen ana yurdu neresidir dediğimizde Orta Asya dedik. Ama Orta Asya hangi bölgede? Bir buna bir bakalım birlikte. Bakın şurada güzel bir harita var sizin için. Şimdi baktığım zaman Kingan Dağları, daha sonrasında Altay Dağları, Aral Gölü, Himalaya Dağları'nın etrafında sınırlanan bölgeye ben ne diyeceğim? Orta Asya bölgesi diye adlandıracaksınız. Şimdi Orta Asya bölgesi batıda Hazar Denizi, kuzeyde Altay Dağları, Çin'in kuzeyinde bulunan ve Hindikuş Dağları arasında yer alan bölgeye biz Orta Asya diyeceksiniz. Peki Orta Asya'nın iklim yapısı nasıldır dediğimizde ise sert karasal bir iklime sahip. Yani yazları çok kurak, kışları ise çok soğuk ve ayaz ne yapmakta? Geçmekte. O zaman hemen birlikte yorum yapalım mı? Unutmuyorsunuz, bir püf nokta vereceğiz. Nedir dersek Türkler bundan dolayı yaşam tarzları nedir? Göçebedir. Göçebe oldukları için de genelde neyle uğraşmışlardır dediğimde ise aklınıza şu gelecek. Göçebe yaşam tarzı olan milletlerde genelde temel geçim kaynağı hayvancılıktır. O yüzden de Türkler genelde neyle biliniyorlar? Hayvancılıkla ne yapılmakta? Bilinmekte diyeceğiz. Peki Türkler bu kadar yüzyıllar boyunca dünyanın köklü milletlerinden bir tanesi. Peki bu kadar yüzyıllar boyunca yaşamalarına rağmen Türklere ait eski bilgilere bu kadar rastlayamamamızın temel sebebi nedir dediğinde şu gelecek aklınıza. Şundan dolayıdır değerli arkadaşlar. Biz göçebe bir yaşam tarzı sürdüğümüz için yazıya hiçbir zaman ihtiyaç duymayacağız. Yazıya da ihtiyaç duymadığımız için Türklere ait kalıcı bilgilere ne yapamayacağız? Rastlayamıyoruz. Bu yüzden de genelde en çok Türklere ait bilgilere rastladığımız ilk kaynaklar neresidir dersem Çin kaynakları olarak bilinmekte. Peki Türklerin kültür merkezleri neresidir? Bu kültürlerde neler yapılmıştır? Bunlara bakalım birlikte. Şimdi unutmayın, bir Orta Asya'nın en eski kültür merkezini sorabilir, bir de Türklerin en eski kültür merkezini sorabilir. Bakın bir coğrafyasal olarak soruyor sana, bir de Türk'ün arkadaşlar kültürünü soracak. Sana soru geldi. Orta Asya'nın en eski kültür merkezi neresidir dersem hemen aklına neresi gelecek? Anav olarak ne yapılmakta? Bilinmekte. Ama soruyu değiştirdik. Dedik ki Türklerin en eski kültür merkezi neresidir dediğimde ise aklına Afenesyevo kültürü geliyor. Bakın neresiymiş? Afenesyevo arkadaşlar kültürü olarak bilinmekte. Ama dedi ki Türklerin en yaygın kültürü ya da Orta Asya'nın en yaygın kültür merkezi neresidir dedi. Hemen sen de diyorsun ki Andronova kültürü Orta Asya'nın en yaygın kültür merkezidir diyeceğiz. Hemen boşluğumuzu dolduralım. Andronova arkadaşlar Türklerin en eski kültür merkezi. Biliyorsunuz ki Türklerin klasik bir sözü var. At, avrat, silah. Şimdi arkadaşlar bakın, Anav'da ben atı ilk kez evcilleştiriyorum. Atımı tamamladım. Zaten hatun bizim başımızın tacı mıdır? Başımızın tacı. Neyimiz kalıyor? Silahımız kalacak. Silahı da genelde hep kılıçtan yapıyoruz. Kılıç olması için neye ihtiyacımız var? Demire ihtiyacım var. Geldi sana soru sordu. Dedi ki Türkler demir ilk kez hangi kültürde işlemiştir dediğinde hemen diyorsun ki Karasuk kültüründe ise Değerli arkadaşlarım, ilk kez demir ne yapılmıştır? İşlendi diyeceğiz. Sonrasında geldim. Türklerin en yeni ve en gelişmiş kültür merkezi neresidir dediğimizde ise aklınıza Tagar kültürü olarak ne yapacak? Gelecek. Bunları ne yapmıyoruz? Unutmuyorsunuz değerli arkadaşlar. ÖSYM bu sene kültür merkezleriyle ilgili sorular sorabilir. Paragraf verir. Paragrafın üstünde ise işte atıyorum demir ilk kez işlenmiştir. İşte ilk kez Türkler atı evcilleştirmiştir. Ya da Türklerin en eski kültür merkezidir diye sorular verdi. Paragraf verdiğinde hemen tık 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 bunları ne yapıyorsunuz? İşaretleyeceksiniz. Geldim tarihte arkadaşlar ilk Türk devletime. Peki tarihte bilinen ilk Türk devletim kimdir dediğimizde aklınıza gelecek devlet Asya Hun Devleti ya da diğer isminde Büyük Hun İmparatorluğu diyeceğiz. Asya Hun Devleti'nin bilinen ilk kurucusu kimdir dersem aklıma Tuman ya da diğer isminde Teoman ne yapılmakta? Gelmekte. Peki Teoman arkadaşlar ne yapıyor? Bu dönemde Teoman arkadaşlar devletin merkezini neresi ilan etmiştir dersek Ötüken olarak ne yapılmakta? Bilinmekte. Hatta bir güzel bir espri vardı ya, Ötüken'in yolları yokuştur tarzında bir sözümüz vardı. Peki devlet arkadaşlar en parlak dönemini kimin zamanında yaşadı dediğimde ise aklınıza kim gelecek? Hanların hanı Mete Han diyeceksiniz. Peki Mete Han nasıl oluyor da devleti en parlak dönemini yaşattı? Değerli arkadaşlar, Tuman ya da Teoman bu dönemde Çinli bir prensesle evlenir. Çinli prensesle evlendikten sonra da Mete Han'ın güçlü olduğunu gördükten sonra Mete Han'ı sürgüne gönderir. Sürgüne gönderdiği devlete savaş açar. Savaş açtıktan sonra bu dönemde Mete bir şekilde kurtulur ve kendine düzenli bir ordu kurar. Yani düzenliden kastettiğimiz kendisine sadık bir ordu. Peki ordunun sadık olduğunu nasıl test etmiştir? Mete ordusuna şunu söyler. Oku ben nereye atarsam siz de oraya atacaksınız der. Mete ilk önce okunu atına atar. Tereddüt edenlerin hepsini öldürür. Sonrasında atını yanı sıra okunu eşine atar. Ve yine tereddüt edenleri ne yapar? Öldürür. Ve askerlerine şunu söyler. Ava çıkıyoruz. Peki bu av kim olacaktır? Babası Tuman ya da Teoman. Teoman av sırası esnasında Mete binlerce oku babasına atar ve bir ihtilal sonucu Türklerin başına geçmiştir. Yani Asya Hun Devleti'nin başına geçecek. Peki ne yaptı Mete? Bize en parlak dönemi yaşattı. Şimdi ilk olarak arkadaşlar Orta Asya'da 26 tane tölesi ya da Türk boyunu tek çatı altında ne yaptı? Topladı. Yani kimleri tek çatı altında topladı? Tabii ki Türkleri tek çatı altında ne yapacak? Toplayacak.
Yine Türklerin bilinen ilk düzenli neyini kurmuştur? Ordusunu kuracak. Bakın burası çok önemli. Neden çok önemli? Biliyorsunuz ki Milli Savunma Üniversitesi sınavlarına gireceksiniz. Milli Savunma Üniversitesi sınavlarına girdiğiniz zaman mülakatlarda şöyle bir soruyla karşılaşabiliyoruz. Diyor ki Türklerin ilk düzenli ordusunun kuruluş tarihi kaçtır? Al sana hemen püf nokta. Milattan önce 209'dur. Hatta Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuruluş tarihi de milattan önce 209 olarak kabul edilmekte. Neden? Çünkü Mete'nin düzenli orduyu kurması baz alınmıştır. Aynı zamanda onluk sistemi geliştirecek ki bugün ordularda onluk sistem hala uygulanmakta. Nedir onluk sistem? Onbaşı, binbaşı, yüzbaşı gibi orduyu bölüklere ayırmış ve böylece daha hızlı hareket etmesini Türklerin ne yapmıştır? Sağlamıştır diyeceğiz. Tabii ki biliyorsunuz ki bizim başımıza sürekli bela olan devlet kim? Çinliler. Çin'e 26 defa sefer düzenliyor ve Çin'i ne altında almıştır? Baskı altına alacak. Peki hangi yola hakim olabilmek için? İpek yoluna hakim olabilmek için. Bakın arkadaşlar unutmuyorsunuz, ilk Türk devletlerinin en önemli özelliklerinden bir tanesi yaşam tarzı göçebeydi. Hayvancılıkla uğraşıyordu. Sadece hayvancılıkla uğraşmayacaklar. Ticaret anlamında da İpek yoluna ne yapmaya çalışacaklar sürekli? Hakim olmaya çalışmışlardır. Yine geldim. Bakın şöyle güzel bir ses var. Şşt diye bir ses geldi. Şimdi bakın ne yaptım ben? Islık çaldım değil mi? Mete dünya tarihinde arkadaşlar ilk kez ıslıklı neyi icat edecek? Oku ne yapmıştır? İcat ediyor. Ya düşünsenize, binlerce ıslık çalarak giden bir okun düşman ordusuna gittiğini. Korkabilirler mi? Korkabilirler ve böylece düşmana büyük bir psikolojik baskı ne yapmıştır Mete? Uygulamıştır diyeceğiz. Yine aynı zamanda arkadaşlar ilk kez kurultay sistemini oluşturacak. Peki kurultay nedir? Kurultay biliyorsunuz ki Türkler boylar halinde ne yapar? Örgütlenir. Türklerin boylar halinde örgütlenmesiyle birlikte Kaan kurultayı toplar ya da toy ya da diğer isimle kengeş diye adlandırdığımız danışma meclisini toplayacak. Bakın neden danışma meclisi dedim? Çünkü son sözü kim söyleyecek? Hakan söylüyor. O yüzden de değerli arkadaşlar kurultay bir nevi danışma meclisi görevini ne yapmaktadır? Görmektedir diyeceğiz. Yalnız Mete bu dönemde Çinli bir prensesle evlenir ve zaman içerisinde Türkler istihbarat taşımaya başlar Çinliler. Çünkü Çinlerin bir politikası vardır. Parçala, böl, yok et. Nitekim de bu entrikalara Türkler maruz kalacak mı? Kalacak ve sonrasında çıkacak taht kavgaları sonrasında Asya Hun Devleti ikiye bölünür. İkiye bölündükten sonra İki Ok ve Çiçi diye adlandırdığımız Türk hükümdarlarımız vardır. Kiyok Çin esaretine giderken Çiçi diyecek ki Çinlilerin esareti altına gireceğime bulunduğum bölgeyi den göç etmeyi yeğlerim diyerek ne göçlerini başlatacak? Türk göçlerini başlatıyor. Peki ne oldu da Türk göçleri gerçekleşti? Bakın değerli arkadaşlar, kavimler göçüyle Türk göçlerini karıştırmayın. Türk göçlerini, daha doğrusu kavimler göçünü Türkler yapmamıştır. Türkler sadece kavimler göçünü tetiklemiştir diyeceğiz. Nasıl olacak anlatacağım birazdan. Şimdi Türk göçlerinin nedenleri nelerdir? 1. Kuraklığın baş göstermesi. 2. Salgın hastalıkların çıkması. Daha sonrasında dış devletlerin baskısı. Yeni yurt bulma arzusu. Yani biz buna cihan hakimiyeti. Yani cihan dersem dünyaya hakim olma düşüncesi. Yine bununla birlikte nüfus artışı Türklerin göç etmesinin temel nedenleri içinde ne yapılmakta? Bilinmekte. Bizimkiler abi yola çıkıyorlar. Hatta bununla ilgili güzel bir karikatürü var. Adam atalarınız arkadaşlar bu dönemde Almanya'daki bulunan Helga ile mektuplaşır. Arkadaşı da sorar, der ki kimle mektuplaşıyorsun? O da diyor ki Germenlerden Helga ile. Diyor ki arkadaşı var mı? Var. Diyor ondan sonra arkadaşlar sonuçlar ne olacak? Kavimler göçünü ne yapıyoruz biz? Tetikliyoruz. Bakalım arkadaşlar, Türkler dünyanın dört bir yanına göç etti. Bakın dört bir yanına göç ettik. Hindistan'a gittik, Çin'e gittik, Sibirya'ya gittik, Anadolu coğrafyasına gittik, Kafkaslara göç ettik, Avrupa'ya gittik ama göç etmediğim bir yer var. Neresidir? Afrika. Afrika'ya göç etmemin temel sebebi nedir dersem Sahra çölünü ne yapamam? Geçememem. Bu yüzden de Türkler ne yapmamıştır? Afrika'ya göç etmemiştir. Şimdi bakın Avrupa'da o dönemde işte İngilizler, Fransızlar, Almanlar yok. Kimler var? Barbar kavimler var. Ve o dönemde de Avrupa'nın büyük bir devleti var, Roma İmparatorluğu. Şimdi bakın şuranın Roma olduğunu düşünün. Kimler geliyor Helga'yı görmek için? Türkler geliyor. Şimdi baktığımız zaman Ostrogot, Vizigot, Vandal, Germen, Bulgar, Frank, Sakson, Anglar gibi arkadaşlar barbar neyler var? Kavimler var. Hunların geldiğini gören barbar kavimler diyor ki eyvah kimler geldi? Türkler geldi. Bakın arkadaşlar bunların ne olduğunu düşünün. Domino taşı gibi olduğunu düşünün. Bak o onu itecek, o da onu itecek ve böylece kavimler birbirleri içinde ne yapmaya başlıyorlar? Karmalaşmaya başlayacaklar ve kime baskı uygulayacaklar? Roma'ya. Baskı uygulamasıyla birlikte Roma, Doğu Roma ve Batı Roma olarak kaça ayrılacak? İkiye ayrıldı diyeceğiz. Peki kavimler göçü dünyayı nasıl etkiledi? Bakın arkadaşlar bir çağ açıldı, bir çağ kapandı. Hangi çağ açıldı, hangi çağ kapandı dersem ilk çağ kapandı, orta çağ açılmıştır. Aynı zamanda yıkılamaz denilen Roma ikiye ayrılı, Doğu ve Batı Roma olmak üzere. Yine bu dönemde kaçan kavimler feodalizmi ortaya çıkartacaklar. Nedir feodalizm? Hemen şöyle kısaca bir örnek verelim. Şimdi Türkiye devletimizi düşünelim. Biliyorsunuz ki Türkiye'de 81 tane ilimiz var. Her ilin etrafının surlarla çevrili ve o surların da başında beylerin, derebeylerin olduğunu düşünün.
Onlardan habersiz ne kimse girebiliyor ne kimse çıkabiliyor. Düşünün o zaman merkezi otorite olur mu burada? Olmaz değil mi? O zaman unutmuyorsunuz. Diyorsunuz ki feodalitenin olduğu yerde merkezi krallıklar ya da merkezi otorite güçsüzdür. Yine düşünün bu dönemde arkadaşlar Papa bu barbar kavimleri görüyor. Diyor ki gelin diyor evlatlarım diyor. Gelin Yüce İsa diyor sizi korusun diyor. Bunlar da bakıyorlar diyor ki İsa'nın teorileri çok güzelmiş diyor. Biz neyi kabul edelim? Hristiyanlığı kabul edelim. Anam bunlar Hristiyanlığı kabul ediyorlar. Papa da diyor şöyle evini bir avuşturuyor. Aa diyor siz gelin. Diyor ki bundan sonra Papa'nın diyor şeyinden çıkmayacaksınız, kararından. Bakın arkadaşlar bunun rengi ne? Şimdi bilimsel anlamda yeşil. Ama Papa diyor ki bunun rengi kardeşim diyor kırmızı. İtirazı olan var mı? Var. Al çıkarttım. Dinden çıkarttım. Aforoz ettim. Adamı aforoz ediyor. Şimdi sen artık sorgulayabiliyor musun? Hayır, sorgulayamıyorsun değil mi? O zaman demek ki skolastik düşünce ne? Bilimi reddettiğim, Katolik Kilisesi'nin öğretilerinin ise ön plana çıktığı düşünce yapısı. Sonrasında ise tabii ki Helga'yı bulmaya gitmedik mi biz ya? Helga'yı bulmaya gittik. Helga'yı bulmaya gidince de tabii ki Türk kültürüyle insanları ne yapıyorum ben? Tanıştırmaya başlayacağım. Ve böylece de tabii ki gitmişken ne yapıyoruz arkadaşlar? Buraya devlet kuracağız ve Avrupa'da ilk kez bir Türk devleti kurulacak. Peki bu devlet kim olacak? Avrupa Hun Devleti diyeceğiz. Balamir Kağan'ın önderliğinde kavimler göçünü tetikleyen Türkler Avrupa'ya tabii ki giderken ne yapacaklar? Devlet kurmadan duramazlar. Niye? Çünkü iki Alman yan yana gelir bir fabrika açar. Daha sonrasında iki Fransız gelir der ki peynir yiyelim der. İki İngiliz yan yana gelir der ki beş çayı içelim. Ama iki Türk yan yana geldiği zaman der ki hadi gel devlet kuralım. Bak o zaman bu da önemli. Demek ki Türklerin teşkilatçı yapıları ön plandadır. Şimdi geldim. Devletin bilinen ilk kurucusu kimdir dersem Balamir kim diyorsunuz? Kaan olarak ne yapılmakta bilinmekte. Sonrasında Balamir öldükten sonra yerine Uldız geçiyor. Uldız o kadar iddialı ki fetihlerde şunu söyleyecek. Güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar istesem her yeri fethedebilir. Ana, o zaman bu devletin nasıl bir devlet yapısına sahip olduğunu gösterir. Güçlü bir devlet yapısına sahip olduğunu gösterecek. Tabii ki Avrupa Hunları Ulduz'la bitmeyecek. Devlete en parlak dönemi Atilla yaşatmıştır. Atilla en parlak dönemini yaşatacak. Yaşatmasıyla da birlikte Avrupalılar illallah ediyor. Niye illallah ediyor? Çünkü niye? Bunları sürekli kontrol altına almış, baskı altına almış. Bu yüzden de arkadaşlar Atilla'ya şşt diyeceğiz. Yani Tanrı'nın kırbacı ünvanını ne yapmıştır? Almıştır diyeceksiniz ki bu sene üniversitede soru olarak arkadaşlar Avrupa Hun Devleti'nin gelme olasılığı yüksek. Şimdi Atilla zamanı Doğu ve Batı Roma'ya neyler düzenleyecek? Seferler düzenleniyor. Şimdi Doğu Roma'ya 1. ve 2. Balkan seferleri, Batı Roma'ya ise Galya ve İtalya seferlerini düzenlemiş. Yine Bu seferler sonrasında bunları vergilere bağlıyor. Bizans devletine siyasi üstünlük sağlayacak ve Galya ve İtalya seferine çıktıktan sonra Avrupalılar Papa'ya gidiyor, diyor ki ya Papa diyor gel bizi Atilla'dan kurtar, senden başka kimse yardımcı olamaz. Papa da diyor ki tamam diyor, ben gideyim yardımcı olayım. Papa Atilla'nın önünde diz çöküyor. Diyor ki kurban olayım diyor, ne olursun diyor, fetihleri yarıda kes. Kimi söylentiye göre Atilla'nın Hristiyanlığı kabul ettiğini ve sonrasında da bu yüzden seferleri yarıda kestiği söylenir. Ama bununla ilgili kesin bir bilgi söz konusu değildir. Yalnız Atilla arkadaşlar zehirlenerek hayatını kaybeder. Atilla'nın ölmesi aslında bir devletin parlak dönemiyken bir noktada öldükten sonra çöküş dönemine girmesidir. Yaşanan daha sonrasında taht kavgaları ve çekişmeler sonrasında devlet parçalanarak yok olmuş ve Avrupa'daki barbar kavimlerin içinde eriyerek yok olmuştur. Şimdi bakın Atilla'ya Tanrı'nın kırbacı unvanını verdik dedik. Yine Almanların destanına bu adam konu olacak. Ne diye konu olacak? Almanlar Atilla'yı Etzel olarak ne yapılmakta? Bilmekte diyeceğiz. Şimdi geldim. Ötüken topraklarıma geri dönüyorum. Birinci Göktürk Devleti'ni göreceğiz. Bakın burada bir Bozkurt fotoğrafı var. Yani aslında bir nevi Göktürk Devleti'nin bayrağı. Neden Bozkurt fotoğrafı var? Dikkat edeceksiniz. Edebiyatta da işinize yarayacak bu. Göktürk Devleti'nin iki tane destanı var. Bunlardan birisine Ergenekon, diğerine de arkadaşlar Bozkurt destanları sana kime aittir dediğinde hemen yapıştır. Kime aittir? Göktürklere aittir diyeceğiz. Şimdi birinci Göktürk Devleti'nin bilinen ilk kurucusu kimdir dersem Bumin Kağan olarak arkadaşlar ne yapılmakta? Bilinmekte. Bumin Kağan devleti ikiye bölerek yönetmiş. Şimdi bizim bir inancımız var. Gök Tanrı inancı. Gök Tanrı inancında da şöyle bir inanç vardır. Güneş nereden doğar? Doğudan doğar. O zaman neresi kutsaldır benim için? Doğu kutsal. O zaman devletin merkezi neresi? Doğu. Yani doğuyu Hakan yönetirken batıyı da kardeşine yani Yagbu diye adlandırdığım kişi yönetecek. Peki bu Yagbu kimdir? İstemi Yagbu diyorsunuz arkadaşlar. Kim diyeceğiz? İstemi Yagbu. Unutmuyorsunuz. Devletin bilinen ilk kurucusu Bumin Kağan. Bumin Kağan devleti ikiye bölerek yönetmiş. Doğuyu Bumin Kağan, batıyı ise kardeşi İstemi Yagbu yönetmiştir. Devlet en parlak dönemini ise kim zamanında yaşadı dersem eğer Mukan Kağan zamanı ne yaptı? Yaşadı diyeceğiz. Şimdi değerli arkadaşlar biliyorsunuz ki ben sürekli neyin rekabeti içerisindeyim? İpek yoluna hakim olmak için Çinlilerle mücadele veriyorum. Peki o zaman ekonomik uğraşlar için başka devletlerle ittifak kurabilir miyiz? Başka devletlerle ittifak kuracağız. Peki bu devletimiz kim olacak? Bakın arkadaşlar bu dönemde Sasanilerle işbirliği yaparak Akunlara karşı savaşacağız ve Akunları yıkacağız. Sonrasında Sasani ile işim bitti kardeşim. Ben şimdi kime yanaşacağım? Bizans'a yanaşacağım. Bizans'a yanaşarak onunla da ittifak kurarak Sasanilere karşı savaşmışız. Bakın arkadaşlar hemen sizin için önemli bir anekdot. Bizans'la ilk diplomatik ilişki kuran Türk devleti 1. Göktürk Devleti diyeceğiz. Tabii ki Göktürk Devleti Çin'in parçala böl yok et politikası sonrasında Bölünerek Çin'in esareti altına girecek. Peki bu esaret kaç yıl sürecek? 50 yıllık bir Çin esaretinden bahsedeceğiz. 50 yıllık Çin esaretinin sonrasında bir ihtilal gerçekleşecek. Kürşat ihtilali. Kürşat bu dönemde Türklere zulüm edildiğini ve baskı altında alındığını görür. Ve bir karar verir. 40 çeyrisiyle birlikte Çin sarayını basacak, Çinli prensi dağa kaldırarak Türklerin bağımsızlık fitilini ateşleyecektir. Her şey plana uygundur. Yalnız o gün beklenmedik bir olay gerçekleşir. Bardaktan boşalırcasına kadar yağmur yağar. Yalnız dedik ya, ölmek var, dönmek yoktur. Daha sonrasında Çinlilerle 40 tane çeyrisi ve Kürşat mücadele ederken 40 çeyrisi hayatını kaybeder. Sonrasında Kürşat ise Sarı Irmak'a kapılarak hayatını kaybetmiştir. Bu olay Türk obalarında ve Türk töleslerinde dilden dile yayılır. Ve Türklerin Çin'e karşı bağımsızlığını kazanacak bir devlet hakanı ortaya çıkar. Kimdir bu? Kutluk Kağan diyeceğiz arkadaşlar. Kutluk Kağan'ın önderliğinde hangi devlet kurulacak? İkinci Göktürk Devleti kurulmuştur. Peki İkinci Göktürk Devleti'nin kurucusu kimdir dersem Kutluk Kağan'dır arkadaşlar. Bakın unutmayın, Kutluk Kağan bütün Türkleri tek çatı altında toplamadı mı? Derledi, topladı. O yüzden de derlediği topladığı için İlteriş neyini almıştır diyorsunuz? Lakabını almıştır. Bakın unutmuyoruz. İlteriş lakabı derleyen ve toplayan anlamına gelmektedir. Devlet ise en parlak dönemini Bilge Kağan zamanı yaşamış ve Bilge Kağan kardeşi Kültigin ile devleti ne yapmıştır? Yönetmiştir diyorsunuz. Yalnız bakın burada arkadaşlar vezir olarak da Türklerin ilk veziri Vezir Tonyukuk ne yapılmıştır? Atanacak ve daha sonrasında da devlet kısa süre içerisinde yıkıldı diyoruz. Peki gelelim. Göktürklerin genel özellikleri neler değerli arkadaşlar? Bakın bugüne kadar Türk adıyla kurulan bir Türk devleti var mıydı? Yoktu değil mi? Bak ben şimdi ne dedim? Göktürk Devleti. O zaman demek ki Türk adıyla kurulan bilinen ilk Türk devletidir. Devam ettim. Milliyetçi bir karaktere sahiptir. Nereden anlıyorum? Bir, ihtilalcidir. Nereden anladık? Kürşat ihtilalini yaptı. Aynı zamanda ne adıyla kuruldu? Türk adıyla kuruldu. Aynı zamanda kendi adlarına ne vardır? Alfabeleri vardır. Kendilerine özgü alfabeleri vardır. Orhun kitabeleri. Orhun neyleri diyorsunuz arkadaşlar? Kitabeleri neyle yazılmıştır? Göktürkçe ile yazılacak. Aynı zamanda Türklerde ilk kez parayı kullanmışlar. Bakın burasını dikkat edin. Ben parayı basıp kullandı demedim. Ne diyorum? Türklerde ilk kez parayı kullanmışlardır. Hatta Çinlilerin disk diye adlandırdığı bir parayı ne yapıyorlar? Kullanıyorlar. Yine Türklerin ilk yazılı eserlerini bırakmışlardır. Ben buna ne diyeceğim? Orhun kitabeleri diyeceksiniz. Orhun kitabeleri kaç kişi adına dikilmiştir dersem 3 kişi adına dikilecek. Bilge Kağan, Vezir Tonyukuk, Kültigin adına dikiliyor. Peki bunu diken kişi kimdir dersem Yolluk Tigin olarak ne yapılmakta? Bilinmekte diyeceğiz.
Geldim ÖSYM sana nasıl soracak? Buna bir bakalım. Birinci Göktürk Devleti'nin yıkılışından sonra Çin egemenliği altına girilmiş ve 50 yıl esaret sonrası bağımsızlık mücadelesi verilmiş ve Kutluk Devleti kurulmuştur. Buna göre Kutluk Devleti için 1. Türk tarihinde kısa ömürlü olmuşlardır. 2. Kuruluşunda özgün yaşama düşüncesi vardır. 3. Ulusçu bir karaktere sahiptir. Yargılarından hangileri söylenemez? Şimdi bakın yukarı baktım. Farkındaysanız soru kökünde ne diyor? Buna göre demiş. Buna göre dediğine göre yukarı göre bakacağım. Türk tarihinde kısa ömürlü olduğuna dair herhangi bir bilgi vermiş mi? Vermemiş. O zaman ben biri aldım. Kuruluşunda özgür yaşama düşüncesi vardır. Evet, nereden anlıyorum abi? Şuradan anlayacağım. Çin egemenliği altına girilmiş ve 50 yıllık sonrasında da bağımsızlık mücadelesi verilmiş. O zaman buna tık attık. Ulusçu bir karakteri sahiptir. Evet, bağımsızlık mücadelesi vermiş. O zaman doğru cevabımız ne olacak? A şıkkı olarak ne yapacaksınız? Bileceğiz değerli arkadaşlar. Geldim. Günümüzde Aşkabat'ın güneydoğusunda bir yerleşim bölgesidir. Bu yerleşim sahasında yapılan kazılarda ortaya çıkan seramik örneklerinin Bozkır kökenli bir halka, özellikle de Türklere ait olduğu düşünülmektedir. Türk kültürünün önemli bir unsuru olan at ilk defa bu kültürde görülmüştür. Orta Asya'nın en eski kültürüdür. Bakın nerenin demiş? Orta Asya'nın en eski kültür merkezi. Yukarıda sözü edilen kültür merkezi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiş demiş arkadaşlar. Hemen doğru cevabımıza A şıkkı anam. Ama deseydi ki Türklerin en eski kültürü deseydi Afanasyova, Orta Asya'nın en yaygın kültürü deseydim Andronova, ilk kez demir işlenmiştir deseydim Karasuk, daha sonrasında arkadaşlar ilk kez Türklerin en yeni ve en gelişmiş kültürü deseydim de Tagar diyecektik. Geldik bir diğer sorumuza. Bazı destanlarda Atilla yani Etzel, babacan, iyiliksever ve yüksek vasıflı bir hükümdar olarak tanıtılmaktadır. Hunlar Türk ordusunun etkilerini Orta Çağ boyunca yaşayacak şekilde Avrupa milletlerine aktarmıştır. Bu bilgilere göre hangi destanda Atilla'nın adı Etzel olarak geçmektedir? Biraz zor soru değil mi? A. Nibelungen, B. Tufan, C. İlyada, D. Odessa, E. Igor destanı. Değerli arkadaşlar, Almanların destanının adı Nibelungen destanıdır. O yüzden de doğru cevabımız A olarak bilinmekte diyeceğiz. Evet değerli arkadaşlar, şimdi sizin için çok güzel bir ödüllü soru bırakıyorum. Cevapları yorum kısmına bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.